Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Evinizde sadece güneş alan küçük bir alanda, pet şişe içerisinde ve yumurta kabında fındık turp nasıl yetiştirilir? Gelin birlikte izleyelim. Turpları çimlendireceğimiz yumurta kabını hazırlamakla başlayalım. Yumurta kabının kapağını kesin. Kestiğiniz kapağın üzerine buzdolabı poşetini geçirin. Bu kap turpların ihtiyacı olan suyu depolayacak ve toprağın ihtiyacı olan nemi alttan sağlayacaktır. Yumurta viyolünün altına delikler açın. Bu delikler sayesinde turp kökleri daha rahat gelişecektir. Yumurta kabından saksımız hazır. Yumurta kabının içerisine yarı torf, yarı bahçe toprağından oluşan bir toprak karışımı kullanıyoruz. Toprak içerisindeki nemi muhafaza etmesi için içerisine bir miktar perlit eklemeniz iyi olacaktır. Toprağı biraz ıslatın ki tohumlar nemli ortamda kalsın. Bir gün suda beklettiğiniz tohumları nemli toprak üzerine yerleştirin. Suda bir gün kadar az bir süre beklemesine rağmen çimlenmeye başlamışlar bile. Bu güzel haber. Demek ki tohumlarımız gayet sağlıklı. Toprağı ıslatmamızdaki amaç da zaten ıslak olan tohumun nemini kaybetmemesidir. Tohumların üzerine az miktar toprak ekleyin. Köklenmesini hızlandırmak için bu sefer toprağa bol bol soğan kabuğu sıvı gübresi ekleyin. Yumurta viyolünün altı ıslanana kadar sulamaya devam edin. Soğan kabuğu sıvı gübresini altındaki kaba dökün. Alttaki kapta bulunan sıvı azaldıkça mutlaka ekleyin. Şimdi gelelim pet şişede çimlendirmeye. Yarısını kestiğimiz pet şişenin alt kısmını kullanacağız. İçerisine aynı toprağı doldurun. Tohumun üstüne toprak dolduracağımızdan tamamını doldurmayın. Bir gün suda beklettiğimiz tohumları toprağın üstüne aktarın. Tohumu ve toprağı tekrar ıslatın.
Üstünü toprakla kapatın. Üstteki toprağın kalınlığı bir parmak kalınlığı kadar olsun. Daha fazlasına gerek yok. Tekrar soğan kabuğu sıvı gübresi ile bol bol ıslatın. Bu sıvı gübrenin hazırlanışını yukarıdaki linkten ve açıklamalara ekleyeceğim linkten izleyebilirsiniz. Küçük bir saksıya da aynı işlemlerle tohumu ekiyoruz. Amacımız 3 farklı ortamda nasıl çimlendiği ve büyüdüğüdür. Saksılarımızı bol güneş alan bir yere koyun. 2 gün içerisinde filizlerin ortaya çıktığını göreceksiniz. Çimlenme sırasında önemli olan toprak neminin korunması ve ortam sıcaklığının 20-22 dereceden aşağı düşmemesidir. 4-5 gün sonra yapraklar güneşten beslenmeye başladılar bile. Toprak nemini asla düşürmeyin ve bol güneşe devam. Şu an için yaprak boyutları aynı. Bir hafta sonra yumurta viyolindeki turplar 3. ve 4. yapraklarını açmalarına rağmen boyları halen kısa. Sapları kırmızıya dönüşmeye başlamış, yani turplar oluşmaya başlayacak demektir. Saksı ve pet şişedeki turpların yaprakları ise daha büyükler ve büyümeye de devam ediyorlar. Yaprakların altındaki kırmızı olan saplar zamanla kalınlaşacak ve toprak üstünde fındık turplar haline gelecekler. Kökler ise aşağıda ilerlemeye devam edecek. Şu an için oluşan turp yok. Yaprakların biraz daha büyümesi gerekiyor ki güneşten bolca faydalansın. Ancak yumurta kabı pek iç açıcı değil. Sanırım biraz geç oluşacak. 2 hafta sonra düzenli sulama ve bol güneş ile turplar ortaya çıktılar. Unutmadan ileteyim, haftada bir ısırgan otu sıvı gübresi ile sulamalarını yaptım. Azot, fosfor ve potasyum açısından zengin ısırgan otu sıvı gübresinin yapılış videosunun linkini açıklamalara ekliyorum.
Yumurta kabındakiler hiç iç açıcı değil ama pes etmek yok. 3 hafta sonra turpları toplama zamanı geldi. İşte en büyük mutluluk bu. Kendi ürettiğini tüketmek. Olgunlaşmış olan turpları topraktan sökün. Olgunlaşmamış olanlara dokunmayın. Onlar da zamanla olgunlaşacaktır. Artık siz de kendi evinizde kendi turplarınızı üretebilirsiniz. Bu videonun birçok kişiye ulaşması için lütfen paylaşmayı unutmayın. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.